Fransa'daki saldırının ardından bu tarz şeyler çok daha fazla dikkat çekiyor. İsveç'e uzanacağız. Az önce Başbakan Davutoğlu da bahsetti, bir örnek verdi. Sayın Gönen de oraya dikkat çekti. İsveç'te de ne yazık ki ırkçılık çalışmalarıyla bilinen araştırma merkezi Expo Research'ın uzmanı var. Haris Grabovac telefon attığımızda şu anda İsveç'te yaşanan bu durumu konuşacağız kendisiyle. Mr. Grabovac, thank you for joining our show.
Sayın Grabovac, programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Welcome.
Thank you very much.
Hoş geldiniz. Ben teşekkür ediyorum.
Good evening and hello to your listeners and viewers.
İyi akşamlar diliyorum.
Thank you. Thank you so much. Let's start with what is going on in Sweden right now.
Size ve izleyicilerinize çok teşekkürler.
I mean, racism and Islamophobia is on the rise recently, unfortunately.
İsveç'te şu an neler oluyor? İsterseniz bununla başlayalım. Irkçılık ve İslamofobi maalesef son zamanlarda yükselişte.
And once again, the attack in France has highlighted this situation more openly.
Ve Fransa'da gerçekleştiren saldırı aslında bunu açık bir şekilde gözler önüne serdi.
What would you say to that latest picture, latest uprise? How do you evaluate that, first of all?
Bu son durumları nasıl değerlendiriyorsunuz?
First of all, I think that yesterday's brutal and dreadful terrorist attack in Paris on the satirical magazine Charlie Hebdo is a serious attack on the freedom of press and the freedom of speech.
Öncelikle dünkü acımasız terörist saldırı, özellikle yani Charlie Hebdo'ya yapılmış olan saldırı ifade özgürlüğüne yapılan bir saldırıdır.
Even though this awful attack was carried out by few, I fear that the right-wing parties will take advantage of this horrible event by trying to portray these terrorists as representatives of all Muslims and Islam in order to claim that Muslim and Western values never can coexist in a country.
Bu korkunç saldırıyı çok az kişinin gerçekleştirmiş olmasına rağmen sağ kanat partilerin bu olayı kendi faydalarına kullanmalarından çekiniyorum. Yani aslında bu saldırıyı vurgulayarak İslam'ı ile Fransız değerlerinin bir arada var olamayacağını söyleyebilirler.
There have been reports on attacks on mosques in France today, and unfortunately, we cannot exclude the risk of any further hate-related assaults on mosques or Muslim property due to yesterday's terrorist attacks.
Şu an Fransa'daki camilere var olan saldırılar var. Maalesef camilere ya da Müslümanların mülklerine yapılacak olan saldırıların önünün kesilmeyeceğine inanıyorum.
Okay, let's talk about Sweden, because as we know, as we've spoken before, this racism and Islamophobia is on the rise in Sweden again.
Pekala, İsveç'ten bahsedelim. Daha önce de bahsetmiş olduğumuz üzere ırkçılık ve İslamofobi İsveç'te bir kere daha yükselişte.
I have a guest here, and he talked about what has happened in Sweden after those mosque attacks.
Şu an yanımda bir konuğum var. Kendisi bize cami saldırılarından sonra İsveç'te ne olduğundan bahsetti.
People of Sweden simultaneously went out to the streets and just circled all those mosques to let the people, to let the Muslims go in there and pray as they wish.
İsveçliler spontane bir şekilde camilerin çevresine durdular ve
They were trying to give support to them. But
cemaatin güvenli bir şekilde ibadetlerini yerine getirebilmeleri için bir sevgi çemberi oluşturdular.
can we see the same attitude in the political side in Sweden?
Peki bunu siyasi çevrelerde de görebilir miyiz İsveç'te?
I think when we discuss racism and the rising of racism and Islamophobia in Sweden, there is first a couple of things that we need to accept.
Irkçılıktan ve ırkçılığın artışından, İslamofobiden bahsedeceksek kabul etmemiz gereken birkaç husus var.
This is nothing new in Sweden.
Bu İsveç'teki yeni bir husus değildir.
Racism, Islamophobia, and xenophobia have been present in Swedish opinion groups for a long time.
Yabancı düşmanlığı, İslamofobi aslında uzun zamandır İsveç'te vardır.
So what has happened actually is that right-wing Populist party called the Sweden Democrats have managed to successfully, over time, activate this opinion and create party policies by exploiting it.
Peki şu an neler oluyor? Sağ kanat, yani İsveç Demokratları zaman içerisinde başarılı bir şekilde bu fikri aktive ettiler ve bu gibi olayların kötüye kullanarak kendi faydalarına yönlendirdiler.
Therefore, also enforcing Islamophobic and xenophobic attitudes in the society as a whole.
Yani aslında toplumda İslamofobik ögeleri destekliyorlar.
So this has been a process, and it has to do of many reasons, but one is also that Islamophobia has been part of the rhetoric for a very long time,
Bu duruma bakarsak birçok sebebi var. Ancak bunlardan bir tanesi bu İslamofobinin hitabetin çok uzun zamandır bir parçası olması.
mainly since the attacks on, and before the attacks on the 11th of September 2001.
Özellikle de 2001 11 Eylül saldırılarından itibaren bunlar güçlendi.
And after that, with the war on terror and the terror attacks in London and Madrid, there was a lot of negative attitudes and mistrust against Muslims, which this political party, the Sweden Democrats, managed to exploit by using Islamophobic rhetoric.
Daha öncesinde de vardı aslında. Ancak Londra ve Madrid'deki saldırılardan sonra da çok ciddi bir güvensizlik ortaya çıktı Müslümanlara karşı. Ve bu sağ kanat İsveç Demokrat Partisi İslamofobik cümleler, söylemler kullanmaya başladı.
For example, party officials from Sweden Democrats have called Islam the biggest foreign threat towards Sweden, greater than Nazism.
Mesela bu parti İslam'ı İsveç'e karşı çok büyük bir tehdit olarak, hatta Nazizm'den daha büyük bir tehdit olarak tanımladı.
Then do you think, I mean, as you said, this is a rhetoric that is used by the political people in Sweden, and that's a process.
Bu da sizin belirttiğiniz gibi aslında bir söylem. İsveç'teki siyasi kişiler tarafından kullanılıyor ve bu politik bir süreç.
So we see that political rhetoric in many of the countries in Europe that causes trouble.
Bu retoriği, hitabeti aslında başka Avrupa ülkelerinde de görüyoruz ve çok ciddi sorunlara sebep oluyor.
But is there any other reason, such as the Muslims are being more acceptable in the society in Sweden, and of maybe some other economic problems that Sweden faces, and that triggers this anger in the right wing of the country?
Peki başka sebep var mı? Mesela İsveç'te toplumda neden kabul edilmiyorlar? Acaba başka sebepler olabilir mi? Yani aslında bu sağ kanatı destekleyenlerin nefretini tetikleyen başka hususlar var mı?
Do you believe such are the reasons for such rhetoric as well?
There are, of course, many reasons for why people support right-wing parties and
Aslında bunun insanların sağ kanat partileri desteklemesinin birçok sebebi var.
parties as the Sweden Democrats in Sweden.
Mesela bahsettiğimiz İsveç Demokrat Parti.
But there have been certain changes in the political environment of Sweden.
Ancak İsveç'in politik çevresinde değişiklikler görüyoruz.
For example, we have new conflict lines in Sweden politics.
Yeni çatışma cepheleri oluştu İsveç siyasetinde.
We have new political questions gaining greatest importance.
Artık çok daha büyük öneme haiz konularla karşı karşıyayız.
And the historical conflict lines in Swedish politics, for example, between labor and capital, are now being less important.
Ve aynı zamanda İsveç siyasetine baktığımız zaman iş ve sermaye gibi konular
And in these times, with this development, Swedish Democrats have been able to impose their own questions as more and more relevant for the voters.
gitgide önem kazanıyor. Bu gibi gelişmelerle İsveçli politikacılar kendi görüşlerini oy verenler için daha önemli bir şekilde öne sürmüş oldular.
One last question then. What do you think is the main priority that has to be done to avoid such hatred, such Islamophobic rhetoric, and this racist rhetoric as well, to
Size bir soru daha sormak istiyorum. Sizce bu gibi nefret dolu, menfur hitabetin önüne geçebilmek için, aynı zamanda ırkçı hitabetin önüne geçebilmek için öncelikli olarak yapılması gereken nedir?
make people live together without interfering each other's rights?
Yani aslında insanların birbirlerinin haklarını ihlal etmeden yaşamasını sağlamak için ne yapmak lazım?
I think that one part is the Structural problems that are related to racism and existing.
Bence öncelikle ırkçılıkla ilgili yapısal sorunlara bakmalıyız.
For example, segregation, housing segregation, and the fact that immigrants have more difficulty getting a job.
Yani mesela ayrılma, konutlarda farklı farklı bölgelerde yaşandığını görüyoruz. Aynı zamanda göçmenlerin iş bulmada sıkıntı yaşadıklarını görüyoruz.
Well, these challenges can be changed by political decisions and policies that are therefore more a matter of political will and ambition to make necessary decisions.
Bunlar aslında siyasi kararlar ve politikalarla düzeltilebilir. Yani aslında gerekli olan şey siyasi irade ve bu şekilde karar almaktır.
However, the problem of racism is not only a problem in terms of structures, but also a question of attitudes.
Ancak ırkçılık sadece yapı ile ilgili bir sorun değildir, aynı zamanda tavırlarla ilgili bir sorundur.
And those, I believe, need to be addressed by the civil society, which needs to create meeting points for people, immigrants as well as natives, and create an environment for people to find a common ground, to build a common society on, natives and immigrants.
Ve bu noktada sivil toplumun desteğine ihtiyacımız var. Sivil toplumun ortak buluşma noktaları oluşturması lazım. Özellikle de göçmenlerin toplumun bir parçası haline gelmesi lazım.
And the civil society, I believe, need to help people to take responsibility together for their cities, which they share, and their homes.
Ve bence sivil toplum insanların kendi şehirleri için ortak bir şekilde yaşadıkları şehirdeki sorumlulukları yüklenme konusunda teşvik edici rolleri olmalı.
And they need to stand up for each other and each other's rights, thereby empowering values of unity and making the communities resistant against racist and xenophobic rhetoric and policy.
Sivil toplumların birlik oluşturucu önemli güçleri vardır ve ancak bu şekilde ırkçı ve yabancı düşmanlığı içeren hitabetler son bulabilir.
Mr. Grabovac, thank you so much for joining our show. Thanks for your comments. Thank you.
Çok teşekkür ederiz Sayın
Thank you very much.
Thank you.
Grabovac.